on dokuzuncu yüzyılda devletler gelişimin ana unsurundan biri olan nüfus gücü için çeşitli politikalar üretmiştir. Merkantilistler ülkedeki nüfus artışıyla üretimin de artacağını ve bu durumun hazineye gelir olarak yansıyacağı ideali içindeydiler. Sanayileşme sonucunda da kentler büyümüş ve göç hareketleri hız kazanmıştı. Bu yüzyılda meydana gelen siyasi, askeri, sosyal ve ekonomik ihtiyaçlar devlet yöneticilerini ülke nüfuslarını artırmayı amaçlayan politikalar üretmeye yöneltmiştir. Avrupa'da sanayileşme ve kapitalizm süreciyle birlikte insanlar fabrikalara ve kentlere akın etmiştir. Bu nüfus hareketleri sonucunda on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren devletler nüfuslarını tam olarak tespit etmek amacıyla nüfus sayımları yapmaya ihtiyaç duymuşlardır. Osmanlı nüfus politikası.
Osmanlı Devleti klasik dönemde nüfusu askeri ve vergi kaynağı olarak görmüş ve fethettiği topraklara imar etmek için kullanmıştır. on dokuzuncu yüzyılda ise Osmanlılar'da Avrupa'daki bürokratik devlet ve nüfus otoritelerinin etkisiyle nüfus sayımları yapılmaya başlamış ve nüfus hizmetlerine dair teşkilatlar kurulmuştur. Nüfus artışıyla ticaret, sanayi, tarım ve askeri bakımdan güçlü bir Osmanlı Devleti oluşturulacağı vurgusu yapılmıştır. Bu doğrultuda nüfusun artışının doğal kaynağı olarak görülen evliliklerin önündeki en önemli engel olan masrafların azaltılması için taşra idaresi ve ileri gelenlerine emirler gönderilmiş ve müfettişlerle ebeveynler ikna edilmeye çalışılmıştır.